Başla.
Koca Nine ile Tilki. Bir varmış bir yokmuş. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, horoz imam iken, manda berber iken, annem kaşıkta, babam beşikte iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam düştü beşikten, alnını yardı eşikten, annem kaptı maşayı, babam kaptı küreği, gösterdiler bana kapı arkasındaki köşeyi. Bir varmış bir yokmuş, bir koca nine varmış. Bu ninenin de bir tek ineği varmış. Bu inekten sağdığı sütü satar, öylece geçinirmiş. Bir gün koca nine sütünü sağmış, külekle avlunun ortasına koymuş. İşine gitmiş. Az sonra döndüğünde bakmış ki süt yok. Külek boşalmış. Bir böyle beş böyle derken sinirlenmiş. Bunun sebebi bir türlü anlayamamış. Bir sabah yine sütü sağdıktan sonra küleği gene avlunun ortasına bırakıp bir köşeye gizlenmiş. Beklemeye başlamış. Bakmış ki bir tilki küleğe yanaşmış, sütü içiyor. Hemen tuttuğu gibi tilkinin kuyruğunu koparmış. Tilki koca nineye yalvarmış. "Nine, nine, kuyruğumu ver." Nine de "Yok, vermem, sen benim sütümü nasıl içersin?" demiş. Tilki gene "Nine, nine, kuyruğumu ver" diye yalvarınca nine "Git sütümü getir, sana kuyruğunu vereyim" demiş. Tilki koyuna gitmiş. "Koyun kardeş, koyun kardeş, bana süt ver, nineye vereyim, kuyruğumu alayım" diye yalvarmış. Koyun da demiş ki "Sen git bana ot getir, ben de sana süt vereyim." Tilki çayıra gitmiş. "Çayır, çayır, bana ot ver, otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim, nine de bana kuyruğunu versin." Çayır demiş ki "Git bana evden çocukları al getir. Üstünde oynasınlar, zıplasınlar, ben de sana ot vereyim." Tilki çocuklara gitmiş. "Çocuklar, çocuklar, gelin çayırda oynayın. Çayır bana ot versin, otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin, sütü nineye vereyim, nine bana kuyruğumu versin." Çocuklar da demiş ki "Git bize şeker getir, oynayalım.
Tilki bakkala gitmiş. Bakkal kardeş, bakkal kardeş, bana şeker ver, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim, nine bana kuyruğumu versin. Bakkal demiş ki, git bana yumurta getir, sana şeker vereyim. Tilki tavuklara gitmiş. Çilli çilli tavuklar, bana yumurta verin, bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim, nine bana kuyruğumu versin demiş. Tavuklar demiş ki, git bize mısır getir, sana yumurta verelim. Tilki gitmiş mısır tarlasına. Tarla, tarla, bana mısır ver. Tavuklara vereyim, tavuklar bana yumurta versin. Bakkala vereyim, bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasınlar, çayır bana ot versin. Otu koyuna vereyim, koyun bana süt versin. Sütü nineye vereyim, nine bana kuyruğumu versin demiş. Tarla demiş ki, git bana su getir, sana mısır vereyim. Tilki gitmiş dereye. Dere, dere, bana su ver, tarlaya vereyim. Tarla bana mısır versin, tavuklara vereyim. Tavuklar bana yumurta versin, bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin, çocuklara vereyim. Çocuklar çayırda oynasın, çayır ot versin. Koyuna vereyim. Koyun bana süt versin, nineye vereyim. Nine de kuyruğumu alayım. Dere de tilkiye, beni temizle, ben de sana su vereyim demiş. Tilki bunun üzerine başlamış deredeki çer çöpü temizlemeye. Tilki dereye temizleyince dere ona suyu vermiş. Tilki suyu almış tarlaya vermiş. Tarla da mısırı almış tavuklara vermiş. Tavuklardan yumurta almış bakkala vermiş. Bakkaldan şeker almış, şekeri çocuklara vermiş. Çocuklar çayırda hep birlikte oynamışlar. Çayırdan otu almış koyuna vermiş. Koyundan sütü almış nineye vermiş. Nine de onun kuyruğunu vermiş. Tilkinin o günden sonra aklı başına gelmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masal anlatanın, biri dinleyenin, biri de benim başıma demiş.